Özel günlerde, sosyal etkinliklerde, seyahatlerde, tatillerde nasıl sağlıklı beslenebiliriz? Bu dönemlerde diyeti bozmamayı nasıl başarabiliriz? Bu videoda sizinle böyle dönemlerde uygulayabileceğiniz on iki minik sağlıklı alışkanlık paylaşacağım. Haydi başlayalım. Bayramlar, doğum günleri, arkadaşlarla çıkılan yemekler, uzun süredir hayalini kurduğumuz tatiller. Böyle dönemlerde hepimiz kendimize bugünlük diyeti bozsam ne olur ki demişizdir. Aslında bu özel günlerde sağlıklı beslenmek mümkün. Bunun için bazı minik sağlıklı alışkanlıklar edinmek ve öncesinde de bakış açımızı birazcık değiştirmek gerekiyor. Bakış açısı değişikliğiyle başlayalım. Sizce diyeti bozmak ne demek? Bazı kişiler bir gün bile o diyetten saptığında ben artık diyeti bozdum diyor. Bazıları ise şöyle üç dört gün üst üste diyetten saptığında tamam artık bu diyet işe yaramadı diyor. Bana göre bir diyetin bozulması için o diyete bir daha geri dönemeyeceğimiz kadar büyük bir olayın yaşanması gerekir. Örneğin aralıklı oruç yapıyorsunuzdur ama kahvaltıdan vazgeçtiğinizde gün boyunca halsiz hissettiğinizi fark etmişsinizdir. Akşam yemeklerini pas geçtiğinizde de gece geç saatlerde kendinizi abur cubur yerken buluyorsunuzdur. Bu yüzden de bir türlü aralıklı orucu uygulayamıyorsunuzdur. Sonunda da vazgeçmişsinizdir, diyeti bozmuşsunuzdur. Veya uyguladığınız yöntemin sağlığınıza iyi gelmediğini fark etmiş olabilirsiniz. Doktorunuz mesela size bu yönde bir uyarıda bulunmuş olabilir. Bu noktada da bir diyeti bozmak en doğru karar. Ama uyguladığınız diyet işe yarıyorsa ara sıra özel günlerde veya tatillerde raydan çıkmak diyeti bozmak demek değildir. Çünkü ortada bozulan, tamir edilmesi gereken bir durum yok. Geri dönülmesi gereken bir durum var sadece. Önemli olan bu dönemlerde birdenbire yeni sağlıksız alışkanlıklar edinmemek, sağlıklı alışkanlıklara, o diyete geri dönebilmek, çok fazla uzaklaşmamak. Çok fazla uzaklaşmamanın yolu da bazı minik sağlıklı alışkanlıkları hayatımıza adapte etmekten geçiyor. Paylaşacağım on iki minik sağlıklı alışkanlıktan önce üç önemli noktanın altını çizmek istiyorum. Birincisi, kimse bu sayacağım maddelerin hepsini birden uygulayamaz. Mükemmel olmaya çalışmak yerine dengeyi bulmaya çalışın. İkincisi, raydan çıkacaksanız bunu istediğiniz için yapın. Zorunda olduğunuz için değil. Mesela bir otobüs yolculuğunda muavinin verdiği çikolata yiyecekseniz bunu canınız gerçekten istiyorsa, istediği için yapın. Yanınıza sağlıklı atıştırmalık almayı, mesela ceviz, badem almayı unuttuğunuz için yapmayın. Üçüncüsü de tatil veya etkinlik geçtikten sonra evet eski sağlıklı alışkanlıklarınıza geri dönmeye çalışın ama aldığınız fazla kalorileri telafi etmek için çok yüksek kalori açığı vermeye çalışmayın. Unutmayın, eski beslenme düzeninize aynen dönmüşseniz zaten diyeti bozmamışsınız demektir. Gelin şimdi sosyal etkinliklerde uygulayabileceğiniz yedi minik alışkanlıkla başlayalım. Birincisi, öğün atlamayın. Etkinlikten önce de normal öğününüzü, sağlıklı doyurucu bir öğünü tüketin.
Böylece etkinlikte çok acıkıp e, sağlıksız yiyeceklere yönelme ihtimaliniz azalır. İkincisi, yavaş yavaş ve tadını çıkararak yiyin. Her lokmadan keyif aldığınızı hissedene kadar yavaş yavaş çiğneyerek tüketin gıdaları. Böylece daha çabuk doyarsınız ve dolayısıyla daha az yemiş olursunuz. Üçüncüsü, porsiyon kontrolü yapın. Tabağınıza her şeyden ama azar azar alın. Böylelikle hem farklı farklı gıdaları tatmış olursunuz hem de kalori bütçenizi çok fazla aşmazsınız. Dördüncüsü, bol su tüketin. Bol bol su tüketmek tokluk hissini arttırır ve böylece yediklerinizde aşırıya kaçmamış olursunuz. Beşincisi, alkol tüketiminizi azaltmaya çalışın. Alkol genelde yüksek kalorili oluyor, iştahınızı da arttırıyor. Bu yüzden alkol alacaksanız az miktarda alın ve yanında bol bol su için. Altıncısı, sağlıklı alternatiflere yönelin. Mesela fast food türü gıdalar yerine işte ızgara et, sebze, salata gibi daha sağlıklı seçenekleri tercih etmeye çalışın. Yedincisi de tatları sınırlandırmaya çabalayın. Böyle çok yüksek şekerli tatlılar yerine işte yoğurt, meyve gibi alternatiflere yönelmeyi deneyebilirsiniz. Şimdi de seyahat ve tatillerde uygulayabileceğiniz beş minik alışkanlıktan söz etmek istiyorum. Birincisi, yolculuk sırasında sağlıklı atıştırmalıklar yanınızda olsun. İşte kuru yemiş olur, ceviz olur. Bu tip gıdaları yanınızda tuttuğunuzda açlık krizlerini bastırabilirsiniz ve aynı zamanda sağlıksız atıştırmalıkları da yememiş olursunuz. İkincisi, otel odasında sağlıklı yiyecekler bulundurun. Aynı şekilde otel odanızda işte meyve, yoğurt, yulaf ezmesi gibi gıdalar bulundurursanız açlık krizleriyle çok daha kolay baş edebilirsiniz. Üçüncüsü, restoranlarda sağlıklı alternatifler tercih edin. İşte yine aynı şekilde ızgara et, sebze yemekleri, salata gibi sağlıklı alternatifleri mümkün olduğunca tercih edin. Dördüncüsü, porsiyonlarınıza dikkat edin. Restoranlarda ya da işte açık büfede tabaklar çok büyük oluyor. Bitirmek zorunda değilsiniz, tabağınızı doldurmak zorunda değilsiniz. Tatmak istediğiniz her şeyden azar azar alın ve doyduğunuzu hissettiğinizde bırakın. Beşincisi, seyahat ettiğiniz yerin yerel pazarlarına şöyle bir çıkın, keşfedin. Oranın kendine has meyvesini, sebzesini en taze haliyle bulup tüketebilirsiniz. Yine söylüyorum, bu alışkanlıkları eksiksiz bir şekilde uygulamaya çalışmayın. Bu mümkün değil. Sürdürülebilir sağlıklı bir yaşam adı üstünde sürdürülebilir olmalı. Bunun için de arada bir raydan çıkmak çok normal, çok sağlıklı. Ben ya tamamen sağlıklı besleneceğim ya da sağlığıma hiç dikkat etmekle uğraşmayacağım gibi bir bakış açısı tabii ki doğru değil. Bu videonun içeriği Fit Pazarı'nın dördüncü sayısından derlendi. Fit Pazarı benim ücretsiz haftalık bültenim. Her pazar sabahı kendi hayat temponuza, kişisel zevklerinize uygun pratik bilgiler içeren bir e-posta almak istiyorsanız açıklamalardaki linki tıklayarak Fit Pazarı'na ücretsiz abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek sağlıkla kalın, fit kalın.